Alakalı bir sual var.
Kim?
Ali Şeriati hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Melunu melain Ali Şeriat. Hayatımda iki kitap yırttım. İkisini de yırttığıma pişmanım. Birisi bu Ali Şeriati'nin kitabıdır. Frankfurt'ta birisi getirdi. Şehit diye bir kitap. Belki hala Türkiye'de vardır. Türkçesini. Şehit. Sövmediği sahabe yok. En şiddetli, en şiddet bir Alevi kafasıdır. Maalesef İslami gazetelerde metini yapanlara da rastlıyorum. Eğer sadece şu bahsettiğim kitabı okusalar, Eshabi kennucumi ihtedeyküm ihtedeyküm, ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete ulaşırsınız buyuruyor Peygamber. Sövmediği sahabe yok. Hele Talha, Zübeyir, Hazreti Muaviye'nin yanında yer aldılar. Hazreti Ali'ye karşı harp ettiler diye. Aman ya Rabbi. Eşeddü küfür. Bunun melun bir adam. Meyhanede gebermiş bir adam.